Yaprakların dürtüleriyle ve sevinçlerin en küçük hali atomların tanecikleriyle seni seviyorum. Bulutların en hafif ve yalın saflığıyla, tomurcukları yeni açılmış bir dişi yaratık gibi seviyorum seni. Cennetten gelen suyun mavisiyle ve kırmızı kanın rengini verdiği ateş gibi seviyorum seni. Sessizliğin çığlık çığlığa debelleşen nefesler ve vahim solukların en kuytu anısı gibi seviyorum seni. Titrek damlanın tenden süzülüşü ve volkan püskürtüsü yangınında çılgın alev temsili seviyorum seni. Cinnet gecelerin tutkulu acıları ve ruhların alemi yokluğunda varlığa çıkması gibi seviyorum seni. Ezoterik mumların ışığında ve delilerin rüzgarla dansı gibi seviyorum seni. Körlerin renkleri hissetmesi ve yeraltının yaşayanları gibi seviyorum seni. Dipten gelen suyun akışı ve mahlukatın gaddarlığı gibi seviyorum seni. İradenin olmadığı, zehir zemberek rüyanın ve dilimin dolambaçlığı yahut lal olasılığı gibi seviyorum seni. İmkansız imkanlar ve mümkünatı sonsuza kadar olan bu anlamsızlıklar gibi sevmiyorum seni.